O karakter değilsin. <laughs> Önü, önünde sonunda o değilsin.
Ben Fikret değilim. <laughs> Değilim ben Fikret.
Siz daha genç misiniz? Siz daha genç misiniz? Ama bahsettiğim şeyler, düşünsenize iki bin on yılında işte bitti aslında Yaprak Dökümü. Sağ olsun bu ülkenin şartlarında telif falan alınmadığı için <laughs> senelerdir döndür döndür aynı diziyi, çok da büyük izleyici kitlesi var.
Uzun soluklu aile dizisi deyince vazgeçilmez ismi. Hani siz evet çok da güzel.
Değil mi? Tek çocuk olarak çok şey yüklendim <laughs> bugüne kadar.
<laughs>
Hep kal ve kalabalık aile sevmem bu arada.
Aa, bu da çok güzel.
<laughs> Yalnızlığıma özen gösteren bir insan olarak.
Bu muhteşemmiş.
Bak nasıl rol yapmışım diye. <laughs> Hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Kalabalık.
<laughs>
O kadar kalabalık aileyle işim yok ki.
Yani.
Yıllardır kalabalık.
Uh, yani.
Demek ki o açığı öyle mi kapattı acaba bünye?
Yok kuzum, onlar niye ya? Mesela ben e, büyük kalabalık arkadaş ortamlarında da herkese ilgi göstereceğim diye şey yaparım. Helak ederim kendimi. O yüzden ben iki üç kişi, dört kişi falan idealdir benim için.
Ama yani yok böyle değilmiş gibi.
Yok işte.
Evet yani yıllardır.
Hiç kimse göründüğü gibi değil.